Polis!
Polis!
Abi polis! Baskın yedik.
Teslim olun!
Lan! Salaklık etmeyin, teslim olun!
Abi bir şey söyle, ne yapacağız?
Herkes kendini kurtarsın. Ama kimse teslim olmayacak. Al şu çantayı da arabaya götür. Nereden çıktınız lan adiler?
Gecikirler mi acaba?
Bilemem Vasıf Bey.
Alo, çıktınız mı? Hadi çabuk gelin, bekliyoruz.
Abi sıkıntı var.
O sesler ne lan?
Tır parkında çatışma çıktı.
Ne?
Savaş çıktı savaş. Kaç kendini kurtar abi.
Param ne olacak lan? Cevap versene. Kahretsin.
Ne yapıyoruz?
Para gitti, bari canımızı kurtaralım. Çabuk, çabuk.
Siper alın! Dikkatli olun. Kimseyi kaçırmayın.
Ver ver ver. ver. Gel hadi gel.
Bırak silahını!
Bırak silahını!
Bırak!
Başka adamın var mı?
Aa, ayağım! Ah.
Cevap ver. Başka adamın var mı?
Yok bu kadar.
O zaman baş başa kaldık yani. Ha? İyi iyi.
İçeri içeri içeri.
Bu paralar ne iş lan?
Vasıf'ın o paralar.
Nasıl yani, başkasının parası için mi çatıştınız lan ha? Beyinsiz herif.
Ben size ateş etmedim.
Yakalanınca hep aynı laf. Cayır cayır sıktınız lan üstümüze, görmedik mi?
Şimdi kes tıraşı. Dümdüz cevap ver. Vasıf nerede lan?
Ayağım acıyor ambulans.
Başlarım lan ayağında senin. Vasıf nerede?
Ömerli köyü. Sultan Tepesi. Orada bizi bekliyordu. Aa!
Bekliyordu ne demek? Artık beklemiyor mu?
Çatışmayı duydu telefonda. Baskını biliyor. Çoktan kaçmıştır.
Nereye kaçtı, adres ne?
Yemin ederim bilmiyorum. Tepede buluşup paraları verecektik. İşimiz bitecekti onunla.
Sen adamı değil misin bu herifin? Nereye saklanır bilirsin.
Onu biz bilmeyiz. Bilhassa söylemedi. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Öldürseniz de bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kes lan kes kes kes, zırlama lan. Ambulans çağırın şuna.
Heriflerin bahsettiği tepeye ekip çıkardık. Kimseyi bulamamışlar ama taze lastik izlerine rastlamışlar.
Vasıf'ı kıl payı kaçırmışız yani.